Ee, bu Frankler caydılar mı Caizing işinden? Yoksa e, size müsbet bir cevap verdiler mi?
Verdiler tabii. Niye vermesinler? Adamlar oturdukları yerden para kazanacaklar. Tabii ki verecekler.
Yemek işi fabrikasyon olmaz Haluk. Yani her ustanın elinin lezzeti farklıdır. Her mekanın havası, suyu farklıdır. Dünyanın her yerinde aynı lezzet yakalanmaz. Yani e, yakalansa bile buna lezzet denmez.
Bunlar yakaladığını iddia ediyor. İşin tuhafı da her yerde aynı yemeği yiyorsun.
Lezzet dediğimiz şey nedir biliyor musun? Lezzet dediğimiz şey annemizin elinin ayarıdır. Yediğimiz her tabakta annemizin yemeklerinin lezzetini ararız.
Doğru söylüyorsun. Mesela sarmayı Meltem'e annem öğretti ama Meltem annem gibi yapamıyor.
E dedim ya evlat. Önemli olan göz kararı, el ayarı. Bunun franchising'i olmaz. Yani annemizin bir tutamını, annemizin bir gıdımını ölçecek bir makine daha icat edilmedi.
Gel de bunu dominant teyzeye anlat. Biz de böyle paldır küldür franchising işine girmiş bulunduk.
Merhaba Meltemciğim.
Nasılsın Meltem? Haluk nerede? Haluk nerede? Haluk nerede?
Meltem, şahane haberlerim var.
Haluk nerede Meltem? Haluk nerede? Çabuk Haluk'a söylemem lazım.
Müsaade eder misin Tuna? Bir dakika.
Ben söylemedim ki daha e, hayatım yani Haluk nerede diye sordum ben. Yoksa senin...
Ay ne oluyor ya?
Haluk nerede?
Ay bahçede, hadi gelin o zaman.
Ama Haluk olmadan söyleme, ben söyleyeyim.
Gel gel.
Şu sessizliğe, şu huzura bak Emine.
Evet, şimdilik sessiz. Bakalım yan komşular gelince nasıl olacak?
Ne o, bir şey mi duydun? Çok mu gürültücülermiş?
Yo, öyle misal yani. Ne bileyim böyle türlü türlü insan var. Kim bilir nasıl insanlar.
Canım nasıl insan olacaklar? Senin benim gibi insanlar işte.
Canım sizin gibi benim gibi insanlar olsa neyse de hani Hüseyin gibi olmasınlar da. Aa, Gönül Hanımlar gelmiş Haluk Bey.
Öf. Gene plaza ağzıyla konuşmaya başlar. Yok know-how, yok brainstorming, yok farkındalık yaratmak. Vizyon ve misyon sahibi olmak.
Haluk.
Ha.
Gönül'le Tuna geldi.
Tamam geliyorum.
E hadi ama bak Gönül sana önemli bir şey söyleyecekmiş.
Tamam geliyorum dedim.
E ben de merak ediyorum. Hadi Haluk.
Tamam gir içeri geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Haluk, hoş bulduk, hoş bulduk. Gel, gel, gel.
E tamam hadi Haluk geldi. Söyleyin, çatlayacağım meraktan.
Ne var?
Bil bakalım ne oldu?
Zero ilk defa masaya yumruğunu vurup senin söylediğin bir şeyi yapmadı.
Ay çok komik.
Ya abi dalga geçme Allah aşkına ya. Çok önemli bir müjde vermeye geldik sana. Hadi anlat Gönül, anlat, anlat.
Dominant teyzeye bakılırsa güzel bir şey olmuş.
Haluk ya bir sussana Allah aşkına.
Ya tamam dinliyorum.
Bir, bir susun da dinleyin.
Peki tamam sustum, sustum dinliyorum.
Öldüm meraktan.
Ne yaparsan yap keyfimi kaçıramazsın Haluk. Çünkü franchising başvurumuz kabul edilmiş.
Aa ne güzel.
Tabii.
Çok sevindim, bravo. Evet harika.
Ay süper bir haber bu ama, ama süper. Sen sevinmedin mi? Çok güzel bir haber Haluk.
Sevindim, sevinmem mi? Çok güzel. Hayırlı olsun.
Ay çok sevindim değil mi?
Evet.
Haluk?
Evet. Harika.
Bize iki yolluk çay ver Yakup.
Sizi duyan da develerle İpek yoluna çıkacaklar sanır. Şurada sokakta dolanıp yine buraya geleceksiniz.
Artistlik yapma Yakup, yolluk ver dedik.
Size yolluk vere vere yoluk tavuğa döndüm ben.
Sen bu kafayla bir arpa boyu yol alamazsın Yakup.
Bravo Şükrü, lafı gediğine koydun.
Lafı gediğine koymak bizim işimiz abi.
Benim nereye gideceğime değil de siz nereye gideceksiniz ona bakın.
Bak Haluk abilere ta İtalya'dan franchising alıyorlar. Sen de bizden bir iki fikir al da vizyonun açılsın Yakup.
Benim sizden alacağım tek şey bana olan çay borcunuzdur.
Şükrü haklı Yakup. Biraz konseptini değiştirmen lazım oğlum. Bak Gönül Hanım geçen gün ne diyordu?
Siz konseptten ne anlarsınız Hüseyin?
Konsept bizim işimiz Yakup.
Ne o Haluk? Pek sevinmedin sen bu habere galiba.
Ay nasıl sevinmez canım? Sevinmiştir. Hiç böyle bir haberi sevinilmez mi değil mi Haluk?
Tabii canım çok sevindim. Yani Allah'ın İtalyanına para kazandıracağım için çok sevinçliyim.
Haluk elli kere konuştuk bu konuları. Ne olur gene başlama.
Abicim bu çok güzel bir haber ya. Öyle herkesi kabul etmiyorlar. Gönül o kadar güzel, o kadar mükemmel bir başvuru dosyası hazırlamış ki... bırak o pizzacının franchisingini, neredeyse adamlar İtalya'nın şubesini açacaklar buraya.
Ya tamam artık paralarını verelim, başlayalım ya. Ben sıkıldım artık bu büyük evde böyle oturmaktan, sığmıyorum buraya. Artık bir an önce başlayalım.
Ne başlaması Haluk? Başlamak falan yok. Adamlar temsilcilerini yolluyorlar, görüşmeyi kabul ettiler sadece.
Ne demek görüşmeyi kabul ettiler sadece?
Başvurumuzu kabul etmişler. Gelip inceleyecekler, eğer beğenirlerse isim haklarını verecekler.
İşe bak hele. Adamlara para veriyoruz, karımızdan pay veriyoruz, gelip bizi kontrol edecekler öyle mi?
E Haluk'cum normal değil mi bu? Yani adamların markasını istiyorsunuz.
Evet.
Yani bu marka sahibini pizza kulesi gibi yamultacağım az kaldı ha.
İşte mekan burası kardeşim.
Vay vay kardeşim. Burası var ya süper kulüp olur ha.
Tabii oğlum, düşünsene burası hınca hınç kızla dolu.
Of, süper bir dekor.
Güzel bir ses sistemi.
Allah, ışıklar böyle patlıyor pat pat.
D J kabininde ben alttan alttan veriyorum müziği. Cuppa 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 cuppa.
Müzik sesleri şimdiden kulağıma gelmeye başladı.
Cuppa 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 cuppa.
Kanka, kızlar bize güldü gördün mü?
Oğlum hayallere daldık, maymun olduk senin yüzünden ya.
Ya ne maymun olacakmışız abicim? Kızlar bize güldü ya, ben ona bakarım. Hadi gel biz de gidelim peşlerinden, kafeye girdiler.
Tamam kanka hadi.
Where is the hareket, there is the bereket.
Haluk, şu adamın gelişiyle ilgili ayarlamaları yapmamız lazım.
Ne ayarlaması yapacağız? Adam televizyon anteni mi ki ayarlayacağız?
Ne alakası var abicim ya? Adam sizin için geliyor. Hangi otelde kalacak, o odayı tutmanız lazım, uçak biletini ayarlamanız lazım.
Nasıl yani? Uçak biletini, odasını biz mi ayarlıyoruz?
E sizin misafiriniz.
Ne misafiri ya? Adam paramızı almaya geliyor. Misafir dediğin açacağın lokantadan pay alır mı?
Evet Haluk. Sen istemesen de yapmak zorundayız. Şartnamede var.
Ha, utanmadan otel odasını, bilet parasını beleşe getireceğiz var mı şartnamede?
Ay Haluk. Yani alt tarafı bir suite tutacaksın, olacak bitecek.
Suite mi?
Evet.
Ben bugüne kadar suite'de kalmadım. Allah'ın İtalyanına mı suite tutacağım? Normal odada uyuyamıyor muymuş? Parti mi verecekmiş?
Haluk'cum adam iş için geliyor. Yani suite istemesi son derece normal, toplantılarını yapacak orada.
Tabii canım, bence de çok makul bir istek abi.
Zero. Ben de senden makul bir istekte bulunacağım. Sus. Yoksa kafayı yiyeceksin.
Abi sen suite'e bu kadar kızıyorsun. Adamın business class'la buraya geleceğini duysan nasıl köpüreceksin merak ediyorum vallahi.
Business class mı?
Evet, o da var şartnamede.
Hadi suite'i anladık. Orada toplantı yapacak. Business class nereden çıktı? Business class uçunca daha mı çabuk gidiyor varacağı yere?
Haluk'cum genelde iş seyahatlerinde öyle uçulur. Yani ben de business uçuyorum bir yere gittiğim zaman.
Vallahi seni bilmem. Ama bu adamlar fazla yüksekten uçuyor. Adamlar daha anlaşmadan bizi kazıklamaya başladılar. Kim bilir anlaşınca ne olacak?
Abartma Haluk.
Yahu Madonna bu kadar istekte bulunmadı, bu kadar kapris yapmadı be kardeşim. Madonna'yı getirsek daha iyiydi.
Sen bu şartlarda ancak Giovanni'yi getirirsin Haluk.
Giovanni kim be?
Ya kim olacak abicim? Şu İtalyan franchise'ı verecek olan adam. Ya bu şartları yerine getirmezseniz adam gelmez vallahi ya.
Ha ekonomi sınıfı bilet alırsak gelmeyecek miymiş?
Gelmez abicim. Şartnamede yazıyor.
Hasbinallah ya Rabbi ya.
Ay bir şey söyleyeceğim. Hadi bahçeye çıkalım, biraz nefes alalım. Burası bastı beni, hadi.
Evet Meltem çıkalım yoksa bilemiyorum yani.
Yürü lan.